Bugün sizlere
Hatay usulü
tepside
et yapacağız.
ve <laughs> tirane
Kınayı getir anne. Evet, malzemelerimiz soğan.
sarımsak, kırmızı biber, domates salçası, biber salçası, yeni bahar, bunu bilmiyor olabilirsiniz, aktara sorsanız söyler, karabiber, yarım çay bardağı ayçiçek yağımız ve yarım kilo etimiz.
Tüm malzemelerimizi rondodan çektikten sonra yalnız tek bir eksik var, maydanoz. Biz maydanozu yemeğin içerisinde beğenmiyoruz.
Ve şimdi hepsini karıştırma kabına bir güzel koyup üzerine evet yağımızı da dökeceğiz şimdi. İyice yoğurduktan sonra şeklini verdiğimiz ops tuz düştü.
Ne yapıyor? Hepsi gitti. <laughs>
Ve güzelce şeklini veriyoruz. Salçalı suyumuzu da bir güzel döktük. Soğan, biber.
Çok güzel görünüyor.
Ve şimdi fırına. Afiyet olsun.
Evet.
Hadi pideyi getir, pideyi getir, pideyi getir. Oh.
Burada size küçük bir tiyatro yaptık. <laughs> Halbuki pideyle şurada bekliyordum. <laughs>
Hatta şu biberi de çok merak ediyorum ama üfür bence ağzın yanmasın.
Evet, biz aslında böyle yemeği daha çok seviyoruz. Gerçekten. <laughs>
Baş parmağım yandı.